Merhabalar sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün etuval linen kumaşa basit antika yöntemi hazırlayacağız birlikte. Bir önceki videomda sunum peçetesi hazırlamıştım. İğne oyası, çiçek yapmıştık birlikte. Bunu etuval linen kumaştan hazırladığım peçeteye monte etmiştik bir ufak çıt çıt yardımıyla. İstekleriniz üzerine e, antika yapılışını da e, anlatacağım bugün sizlere. E, Birçok antika yöntemi var, birçok şekilde. Ben en basit olanını, tek taraflı antika anlatacağım. E, kısaca anlatmaya çalışacağım. Umarım e, faydalı olur. E, hiç yapmadıysanız bile e, yapabileceğinizi düşünüyorum bu anlatımdan sonra. Hemen anlatımıma geçmek istiyorum. Önce ip çekerek başlayacağız e, antikamıza. Peçetemizin e, boyutunu belirliyoruz. Ben e, yirmi altı santimden ölçüp peçetelerimi e, etuval linen kumaşımdan kestim. E, kesmek için e, işaretlediğimiz yerden ip çekerek kesiyoruz ki düzgün bir kesim olsun. Çünkü yine ip çekeceğiz. Birbirine simetrik e, çizgiler oluşsun diye, e, mesafeleri hep aynı olsun diye ip çekerek aralarında işaretlediğimiz yerlerden yirmi altı santimden kestim. Kıvırdığımda peçetemin bitmiş hali on dokuz ila yirmi santim e, gibi oluyor. E, ben şimdi sizlere bu yirmi santimlik peçetenin yapılışını anlatacağım. Siz istediğiniz e, kalınlıkta e, kenarından bırakarak daha fazla kıvırabilirsiniz. Ben ufak sunum peçetesi olduğu için şu şekilde ufak bir mesafe bıraktım. E, bırakacağım mesafemi kendim belirledim. Bunu tabii dediğim gibi siz yapacağınız işe göre kendiniz belirleyeceksiniz. İp çekerek kestim. İp çektiğim yerlerden yirmi altışar santimden ayarlamıştım. İp çektim ve oralardan kestim dediğim gibi. Şimdi tam denk gelmesi için e, mezuramla önce ölçerek göstereyim size. Gördüğünüz gibi dört buçuk santim. dört buçuk santim ne kadar e, göze, gözemeye denk geliyor diye saydım. otuz iki tane gözeme. Şu sıralar, e, bakın e, yakından göstereyim isterseniz. Sıralar var etuval linen kumaşımızda. otuz iki sıraya denk geldi. otuz iki sıra sayıp işaretleyeceğim. Şimdi bu ip çekmiş olduğum bir peçete. Çekmediğim bir peçeteyi alıyorum. Kare kestim yine yirmi altıya yirmi altı.
Hemen otuz iki tane sıra sayacağım ve işaretleyeceğim. Köşeye yakın bir yer seçiyorum kendime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz bir, otuz iki. otuz iki ile otuz üçün arasındaki boşluğa kalemimle işaret koyuyorum. Bu kumaşımın e, kıvıracağım tarafı olduğu için ters yüzü. Ben kurşun kalem kullandım. Siz isterseniz uçan kalemler var, ondan da kullanabilirsiniz. Şimdi otuz ikiyi ölçüyorum. Tam benim istediğim ölçü dört buçuk santim. Kumaşımı çeviriyorum. Hemen diğer yanını da otuz iki tane sayacağım. Ve tam buraya otuz ikinin arasına şu şekilde işaret koyuyorum. Bakın buradan da işaretlemiştim. İkisini birleştiriyorum. İkisinin kesiştiği yer burası. Bu şekilde dört kenarını da ayarlayacağım ve geleceğim. Ben bütün köşelerini bu şekilde artı işareti koyarak işaretledim. Artı işaretinin tam ortası iki e, köşenin kesiştiği yer. Şimdi aradaki delik e, yerlerine işaret koydum kalemimle. Şimdi burada oluşturduğum e, kalemle göstereyim. Siz e, daha iyi anlarsınız o şekilde. Artı var biliyorsunuz. Biraz uzatalım artının uçlarını. Tam ortası burası. Sağa doğru bir, iki, üç tane sayıyorum. Ve çizgi çizdiğim delikten makasımı batırdım. İleri doğru üç tane saydım ve makasımı o delikten çıkardım. Şimdi burayı kesiyorum. üç sıra ip çekeceğim. dört, beş yapacağınız ajura göre değişir. Ben üç sıra çekiyorum bugün. Şimdi elimde bu şekilde çeviriyorum. Bakın kalemle çizdiğim yer karşımda duruyor. Kestiğim yer önümde. Yine bu kestiğim yerden batırdım makasımı. üç tane işleme sırası sayıyorum. Ve üçüncünün sonundan yine bu kalemle çizdiğim yerden bakın makasımın ucunu çıkardım ve aradaki delik kısmı kesiyorum. Burası benim ip çekeceğim yerler. Yine aynı şekilde karşı tarafa geliyorum.
Tam kalemlerimin kesiştiği noktadan sağa doğru bir, iki, üç tane saydım. Makasımı batırdım. üç tane sayıyorum yine deliklerden üç sıra saydım. Üçüncüden çıkardım makasımı ve aradaki ipleri kestim. Daha yakından nasıl anlatılabilir bilmiyorum, daha anlaşılır bir şekilde. Umarım anlaşılır oluyordur. Yine aynı şekilde yaptım. Kalemle çizdiğim yer duruyor. Karşı köşesini bir kare oluştu burada bakın. Peçetenin köşesine yakın yeri değil de onun karşısını kestim. Üçgen bir şekilde. Şimdi ip çekelim. Bir tane daha çok e, anlaşılır olacak. Kestiğim yerden kalemle çizdiğim aralığın hemen sağındaki peçetenin dışına yakın değil de içine yakın yerinden bir tane ipimi alıyorum. Bu şekilde yavaşça çekiyorum. Birden çekmiyorum ki karşıdan kestiğim yere denk gelmiş mi diye bakmak istiyorum. Bakın tam kestiğim yere denk gelmiş. İpim çıktı. Bu ipleri de atmıyorum. Ee, istersem antikamı bu iplerle çalışabilirim. Bazen aynı renginden ip bulunamayabiliyor. Beyaz bulunabilir fakat farklı renklerde kumaşlarda kendi ipinden de antikasını çalışabilirsiniz. Bakın içe doğru kestiğim yerlerden iplerimi çekiyorum bir bir. üç sıra kesmiştim. üç sıra ipi bu şekilde tek tek çekerek çıkartıyorum. Ben şimdi bu sırayı bu şekilde çekerek size göstereceğim. Daha sonra antika yapılışına geçeceğiz birlikte. Bakın iki sıra çektim. Bir sıra kaldı. Bir sırayı da çekelim birlikte. Sadece ucunu kestiğim ipleri çekiyoruz. Bakın. Karşı taraftan da aynı iplerin ucunu kestim ki o yüzden sayarak ya işaretledik. Tam denk gelsin diye buna dikkat edin. üç sıra ipimi çektim. Aynı şekilde yine karşı tarafa doğru çekeceğim. Karşı tarafı kestikten sonra dört kenarını da aynı şekilde hazırladıktan sonra antika işlemime başlayacağım. Altına yeşil bir kumaş serdim ki daha iyi görün diye. Umarım daha iyi anlaşılır. İplerimizi çekip hazırladık. Dört köşesinden de peçetemizin kare bir peçete. Şimdi antika yapımına başlayacağız. Toplu iğnelerim var. Şimdi toplu iğnelerle kıvıracağım kenarlarını. Daha sonra Antikamıza başlayacağız. İçine üç tane yeterli olur. üç sıra linen kumaşımızın üç işleme sırasından kıvırıyorum. Tam ip çektiğimiz yere denk getirerek iğneliyorum. Toplu iğneyle. Hep aynı sırayı takip ediyorum. Eğri büğrü olmasın diye. Aynı iğnelediğim yerden devam edip iğneliyorum. Tam dibinden, ip çektiğim yerin dibinden iğneyle tutturuyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen diğer, ben şu iki no, e, kenarını anlatacağım. Köşe kısmını da anlatmak istiyorum çünkü sizlere. Basit bir şekilde köşe nasıl yapılır? Dikiş makinesi kullanmadan yapacağız köşemizi. Yine üç tane saydım. Buradan da bu şekilde kıvıracağım. Kumaşın en ve boy iplikleri e, genişliği farklı olabilir. Bir taraftan üç kıvırdıysanız diğer taraftan dört kıvırmanız gerekebilir. Bunu mezura ile ölçerek ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kumaşına göre değişir bu. Buradan üç tane kıvırdım içeri. Burada dört tane kıvırıyorum. Santimi aynı olsun, genişliği aynı olsun diye ölçerek bunu ayarlayabilirsiniz. Aynı ip üzerinden kıvırmaya devam ediyorum. İğneyle yerlerine belirleyip bu şekilde iğneliyorum. Önce tüm peçetenizi iğnelerseniz daha rahat edersiniz. Hiç daha önce yapmadıysanız iğneyle de değil, iğneledikten sonra teyellerseniz ufak ufak, bakın onu da göstereyim. İpime, iğneme beyaz ip taktım. Şöyle ufak birkaç yerinden seyrek seyrek tel alarak da iğnelerimizi çıkarak da devam edebiliriz. Ben şimdi öyle yapacağım. Size kolay yöntemini göstermeye çalışıyorum çünkü. Ben iğneleyerek yapıyorum. Ama ilk defa yapıyor olabilirsiniz. Köşeye tutturmadım iğnemi. Bu şekilde hızlıca geçtim buradan. Geniş geniş dikiyorum ki daha sonra sökeceğim bunu çünkü. Bu teyel aşaması. Yine hizamı bozmadan Teyelleyip devam ediyorum. Bu şekilde. Şimdi iğnelerimi çıkarabilirim artık. Bakın iğnelerimi çıkardım. Bu şekilde daha rahat olur diye düşünüyorum. Ben dediğim gibi iğneli yapıyorum. Şimdi yine beyaz ipimizden iğnemizi takalım. Beyaz ipimi taktım iğneme. Aslında tam başından başlamam gerekiyor. Sıranın başından. Fakat zaman al, alacak şimdi size anlatırken. O yüzden köşeye yakın bir yerden başlayacağım. Bu tabii ki bir teknik hata aslında. Ama size gösterebilmem için, çabucak gösterebilmem için bunu yapıyorum. Sıranın başından başlayacaksınız. Düğümü içinde bu şekilde sakladım. Şimdi sıranın başından başlamadığım için geri doğru üçer üçer sayacağım. Çünkü üçer iplik alacağım ki köşede tam denk gelsin. üç, üç, bu şekilde sayıyorum. Tek sayı kalmasın diye sıranın sonunda üç. üç tane ipin altından iğnemi bu şekilde batırdım. Oluşan şu halkaya iğnemi tekrar takıyorum ve büzdürüyorum. Şimdi tam ortasından topladığım bu iplerin tam ortasından karşı tarafa iğnemi batırdım. İçeriden iğnemi yürütüyorum. Diğer üçlü var bakın. Diğer bir sonra toplayacağım üçlünün tam ortasındaki ikinciye denk gelecek şekilde iğnemi çıkardım. Yine üç tane alttan topluyorum. İpimi bakın bu şekilde attım. İpimin içinden çıkıyorum ve topluyorum. Yine tam çıktığım yerden yine üst tarafa girdim ve bir sonraki üçlünün ortasından çıktım. Yine bu kenar katladığım yerden. Şimdi üç tane ipimi yine topluyorum bakın. üç tane linen kumaşımın üç sırasını topladım. Çektim ve kapatıyorum. Yine katladığım kısımdan girdim. Bakın hiç belli olmuyor. Ben beyaz makara ipi kullanıyorum şu an, dikiş ipi. Siz dediğim gibi çektiğiniz ipleri de atmayarak onları kullanabilirsiniz. Beyaz olduğu için dikiş ipi gayet rahat oluyor.
Fakat farklı renklerde renginden bulamazsanız kendi ipiyle bu şekilde antika yapabilirsiniz. İki kat bu, bu arada ipim sağlam olsun diye iki kat ip kullanıyorum. Kopmasın diye. Üçer üçer bu şekilde topluyorum. Benim tek kenar antikam da bu şekilde üçlü topluyorum. Dörtlü toplayan arkadaşlarım var. Dörtlü toplayacaksınız. Dört sıra ip çekmeniz gerekiyor. Ben üç sıra ip çektim. O yüzden üçer üçer topluyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi hemen köşeye yaklaşalım. Anlaşıldı diye e, umuyorum. Gayet anlaşılır anlatmaya çalıştım teker teker. Umarım anlamışsınızdır. Ben hiç daha önce antika yapmış e, arkadaşlarımın da burada yapabileceğini düşünüyorum bu anlatımdan sonra. Son üçlümü topladım. Şimdi burada köşe yapacağız. Köşe yapmadan önce bu, burayı dikmedim biliyorsunuz. Burayı açıyorum bu şekilde. Şu şekilde bakın açtım, yukarı kaldırdım bunu. Ben en basit şekilde size anlatıyorum arkadaşlar. Bunu daha önceden makine dikişiyle de dikmiş olmamız gerekirdi. Ben elde yapacağım. Makinesi olmayan arkadaşlarım için basit, çünkü antika anlatıyorum malumunuz. Başta da söylemiştim. Şimdi önce şurayı yapalım, köşesini yapmadan önce. Bakın burada kesmiştik. Bunları açıyorum şu şekilde iğnemin ucuyla. Bakın şöyle. Şimdi açtığım bu ipleri, bu köşedekileri bu tarafa katlayacağım. İçine katlayacağım kenarın ve dikeceğim. Diğer köşedekileri de karşı tarafa doğru katlayacağım bu şekilde. Ve dikeceğim arkadaşlar. Kumaşımız biraz kolalı olduğu için bu işlem biraz zorlayabilir. Ama yapacağız. Bu şekilde içine katlayarak dikeceğim şimdi buraya. Böyle katladım. Şimdi buraya bir iğneyle tutturayım ki tekrar içine girenler çıkmasın. Bu şekilde. Şimdi sıkıca burayı dikiyorum ki iplerim tekrar çıkmasın diye. Diğerini de karşı kenara bu şekilde, diğer iplerimi de altına bu şekilde yerleştirip sıkıca dikeceğim.
Şimdi tam geldim, köşedeyim. Bu iğnemi artık çıkarabilirim buradan. Kumaşım şu şekilde yukarıda. Tam kumaşımın köşesini buluyorum buradan. Ve buradan da tam köşedeyim zaten. Şuradan da yatırıyorum bu şekilde yere. Bakın kalemle de göstereyim isterseniz. İki kumaşın birbirine değdiği yer burası. Ben dikişimi buradan dikeceğim. Çizmiyorum. Kalemle belli olmasın diye. Yarım santim kadar pay bırakacağım şöyle. Ve buradan makasla keseceğim kumaşımı. Fazla kumaşımı attım. Şimdi basit köşe yapımı anlatıyorum size. Dediğim gibi makine dikişiyle de yaparsanız daha iyi olur. Makine dikişiyle birçok arkadaşımın zorlandığını biliyorum. Bu şekilde daha basit. Bir katını, karşı köşeden gelen katını içeri kıvırdım. Diğerini de bu şekilde köşeden köşeye bakın. Karşı köşesiyle az önce diktiğim köşe arasında bu şekilde dümdüz kıvırıyorum ve buraya bir iğne, toplu iğne takıyorum. Tutturdum. Bakın köşemiz hazır. Şimdi köşemizi elimizde belli etmeden dikeceğiz. İğnemizi tam burada ipimizde bırakmıştık. Biraz iki, bir sıra yukarıdan alıyorum. Bir e, kaneviçe sırası. Ufak bir miktar aşağıdan alıyorum. Tam iğnemle ipimin çıktığı yerden karşıdan giriyorum ki ipim gözükmesin arada. Bir mesafe sonra çıktım. Tam çıktığım yerin karşısından alttaki kumaşıma tekrar iğnemi batırdım. Yine biraz ileriden çıktım. İğnemi çıkarabilirim burada. Çıktığım yerin hemen karşısından yukarıdan tekrar girdim yukarıdaki katıma. Biraz aşağıdan, biraz yukarıdan köşemi bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Bakın tırnak ütüsü de yaparsanız bu şekilde. İçinde çok da pay bırakmadım, yarım santim. Herhangi bir farkı yok makine dikilmiş olanınla. Şimdi tekrar yine ufak ufak dikerek geri geleceğim. Zaten ipim iki kat. Sapasağlam bir köşe olacak. Ufak ufak yine dikerek Köşeme geri geldim. Şimdi bu köşede bir şey göstermek istiyorum. Bu köşe normalde böyle bırakılıyor. Ben bu şekilde çok büyük olduğunu düşünüyorum bunun. İpim de beyaz. Ben köşeye bir çarpı atmak istiyorum. Bu şekilde karşı köşeden iki tane kaneviçeden bu şekilde iğnemi batırıyorum. İki kat ipim oldu. Geri geliyorum tekrar. Buraya yeni ip oluşturuyorum arkadaşlar. Sağlam olsun. Burası hemen e, ilk kullanımda kopmasın diye. Tekrar karşıya girdim ve geri geldim. Şimdi burada yine bir antika yapacağım. Sanki kumaşın kendi ipiymiş gibi. Buraya bir antika yapıyorum. Düzdürüyorum yine az önce yaptığım antikalardaki gibi. Bakın köşesi tertemiz. Buradaki boşluk da biraz küçülmüş oldu. Şimdi antika yapımıma diğer kenarıyla devam ediyorum. Şimdi geldim yine üç tane sıramın ortasından çıktım. Altından iğnemi batırıyorum. üç sıramı belirledim. İğnemi çıkardım. İpimi şu şekilde ortasından alıyorum bakın. Bu şekilde çektiğimde toplanmış olsunlar diye. Tekrar aynı çıktığım yerden giriyorum. İpim hiç gözükmeyecek. Burada farklı bir ip rengi bile kullansam pek gözükmeyecek. Çünkü hep içten yürütüyorum iğnemi. Yine üç taneyi topladım. Bu şekilde antikama devam ediyorum. Bu videoda sizlere hem ip çekmeyi, antika yapılışını, köşe yapılışını, basit antika yapılışını, köşe yapılışını bir videoda göstermeye çalıştım arkadaşlar. Biraz uzun bir video olmuş olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın lütfen. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Lütfen duygularınızı, düşüncelerinizi videomun yorum kısmına bırakın. Ee, görmek istediğiniz farklı videolar varsa onları da yazarsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun, bize destek olun. Kanalımıza abonelik tamamen ücretsiz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.